İran Avşarlarının farklı bölgelerde nüfus olarak bir hayli etkili olduğunu görürüz. İran Avşarları 15. yüzyılda İran'a ilk kez bir grup halinde giderler. 1457 yılında Akkoyunlu Uzun Hasan ile Karakoyunlu Cihan Şah'ın kumandanı Tarkanoğlu Rüstem arasında yapılan savaşta Akkoyunlu ordusunda Kutbeyliler ve Gündüzlü'den Mansur Bey de vardı. Uzun Hasan'ın Fatih ile yaptığı Otluk-Beli Savaşı'nda Avşarlar, Akkoyunlu safında savaştılar. Böylece Nadir Şah önderliğinde kurulan Safevi Devleti'nden sonra yeni Avşar zümreleri de İran coğrafyasına göç eder. Mansur Bey Avşarları, İmanlu Avşarları, Alplu Avşarları, Usalu Avşarları ve Eberlu Avşarları İran Avşarlarının başlıcalarıdır. Nadir Şah'ın İran tarihinde rolü oldukça fazladır. Türklük şuuru bir hayli güçlü olan Nadir Şah, kendisine yapılan suikastlerden dolayı bazı zamanlar halkına sert ve acımasız bir tutum sergiler. Buna bağlı olarak İran devletinin son dönemlerinde ayaklanmalar artar ve Nadir Şah bir ayaklanmayı bastırmaya gider. Fethabad'da bir gece çadırında uyurken emir erleri tarafından 20 Haziran 1747'de öldürülür. Nadir Şah'ın ölümünden sonra devletin batı kısmı Kaçarların, doğu kısmı ise Afganların eline geçer. Daha sonra Avşarlar da Maraş'a iskan edilen Nadirli aşireti öncülüğünde Anadolu'ya gönderilirler.